Doğru yanıtlar vermemiz gerekiyor. En çok ilgilendiği evrak sırf bu sebeple reddedebilir. Tutarlı olmalıdır. İkna olmaz, itimat etmez. Vize reddine sebep olan bir diğer önemli evrakla itiraz hakkı tanımaz. Zor mu vize veriyor? Merhaba, ben Monavisa'dan Ayşe. Bu videoda İngiltere vizesi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İngiltere'ye seyahat etmek için aldığımız vize İngiltere vizesi değil, Birleşik Krallık vizesi. Birleşik Krallık vizesini alıyoruz. O vizeyle İngiltere'de dahil dört ülkeye seyahat edebiliyoruz. Bu ülkeler şunlar: İngiltere, İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda. Yani biz İskoçya'ya seyahat edeceksek yine başvuracağımız vize türü Birleşik Krallık vizesi. Bu videoda size ziyaretçi vizeleri hakkında bilgi vereceğim. Yani visitor visa. Eğer amacımız turistik ziyaret, aile arkadaş ziyareti, ticari amaçlı ziyaret veya kültürel ziyaretse başvuracağımız vize türü visitor visa. Visitor visa'yı altı ay, iki yıl, beş yıl ve on yıl olarak seçebiliyoruz. Seçtiğimiz süreye göre de ücreti değişiyor. Bu arada unutmadan her Türk vatandaşı ve Türkiye'de ikameti bulunan yabancı uyruklular İngiltere vizesine başvurabilir. Diplomatik pasaport hariç diğer pasaport sahipleri, yani bordo, yeşil, gri pasaport sahipleri vize başvurusunda bulunmak zorundadır. Vize başvuru formundaki sorulara doğru yanıtlar vermemiz gerekiyor. İngiltere vizesi başvurusu için gerekli evraklar vize başvuru türümüz ve mesleki durumumuza göre değişiyor. Örneğin bir yakınımızı ziyaret edeceğiz. O yakınımızdan bir davet mektubu almalıyız. Davet mektubuna ek olarak eğer İngiltere vatandaşıysa vatandaşlık kartının fotokopisini veya pasaport fotokopisini, eğer oturumu varsa oturum fotokopisini davetiye eklemek zorundadır. Bunun yanı sıra eğer oturduğu ev kendisine aitse tapu fotokopisini, kiraysa kira sözleşmesini veya adına kayıtlı faturaları da adres teyidi için davet mektubunu ekleyebilir. Ayrıca eğer masraflarınızı kendisi üstleniyorsa son üç aylık maaş bordrosunu, banka hesap dökümünü de davet mektubuna ekleyebilir. Davet mektubu İngilizce olarak kimi davet ediyor, ne amaçlı davet ediyor, hangi adreste konaklayacak, isim, soyisim, imza, adres, telefon numarası, bu gibi bilgilerin mutlaka yer alması gerekiyor davet mektubunda. İngiltere vizesi için gerekli evrakları, İngiltere vizesi için sunmamız gereken evrakların tamamını açıklamalar kısmında sizinle paylaşıyor olacağım. Yalnız şunu mutlaka değinmek istiyorum. İngiltere'nin en çok ilgilendiği evrak bizim banka hesap dökümümüzdür. Yani bizim finansal durumumuzdur. Hesabımızda, banka hesabımızda herhangi bir şekilde kaynağı belirsiz, şüpheli hesap hareketleri olmaması gerekiyor. Sunacağımız banka hesap dökümü en az son üç aylık ve hesap hareketleri içeren hareketli bir hesap olmalı. Ve banka hesabımızdaki tutar vize başvuru tarihimize yakın bir tarihte yüklenen yüklü bir miktarda meblağ olmamalıdır. İngiltere kaynağı belirsiz hesap hareketlerini şüpheli bulur ve bu sebeple, sırf bu sebeple vize başvurusunu reddedebilir.
Vize başvuru formunda belirttiğimiz gelir ve giderimiz dengeli olmalı ve tutarlı olmalıdır. İngiltere buna çok dikkat eder. Ayrıca turistik amaçlı seyahatlerde şirketimize ait banka hesap dökümünü sunmamız kesinlikle yeterli bulunmaz. Çünkü şirketimizin maddi kaynaklarını şahsi işlerimizde de kullanabileceğimiz anlamına gelmez. Bu nedenle eğer tek başına şirket banka hesap dökümümüzü sunduysak İngiltere bizim bu seyahati gerçekleştirebilecek yeterli miktarda maddi kaynağa sahip olduğumuza ikna olmaz, itimat etmez. İngiltere'de en çok vize reddine sebep olan konu bizim ekonomik durumumuzdur. Eğer istedikleri gelire sahip değilsek veya finansal durumumuzu belgeleyemiyorsak vize başvurumuz çok yüksek ihtimalle reddedilecektir. Vize reddiyle ilgili ayrı bir video çekmiştim. O videoyu da önerilen videolar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan da vize reddiyle ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. İngiltere vize başvurularında bir diğer önemli evrak bizim niyet mektubumuzdur. Niyet mektubumuzda İngilizce olarak bu seyahati neden gerçekleştiriyoruz? Hangi tarihlerde seyahat gerçekleştireceğiz? Nerede konaklayacağız? Masrafları nasıl karşılayacağız? Ve vize bitim tarihinden önce ülke topraklarını terk edeceğimize dair bilgilerin açık bir şekilde yazıyor olması gerekiyor. İngiltere vize başvurusunu nasıl yaparız? Bununla ilgili ayrı bir video çekmiştim. Onu da önerilen videolar kısmına bırakıyorum. Ama bu videoya devam edecek olan kişiler için de bir özet geçmek istiyorum. gov nokta U K adresinden bir başvuru formu dolduruyoruz. Evraklarımızı yüklüyoruz. Randevu alıyoruz. Randevu günü başvuruya gidiyoruz. Başvurumuzu yaptıktan sonra takibini sağlıyoruz. Sonuçlanınca pasaportumuzu teslim alıyoruz. İngiltere vize başvurumuzu reddettiğinde bizim gibi acentelere çok fazla iş yükü bırakmaz. Red mektubunda vize red gerekçelerini detaylı bir şekilde açıklar ve çoğunlukla ne yazık ki vize red gerekçeleri ekonomiktir. Ayrıca vize red mektubunda bu vize reddine itiraz edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz bunu da açık olarak belirtirler. Çoğunlukla itiraz hakkı tanımazlar. Şimdi gelelim en çok merak ettiğiniz ve en çok soru aldığımız konu. İngiltere vizesi almak zor mu? Bu soruyu ben ikiye ayırıyorum. İngiltere vize başvurusu yapmak zor mu? Ve İngiltere zor mu vize veriyor? İngiltere vize başvurusu bize göre zor değil. Çünkü biz yıllardır İngiltere vize başvurusu yapıyoruz. Ama ilk kez İngiltere vizesi başvurusu yapacak olanlar vize başvurusu yaparken biraz zorlanabilir. Bu nedenle özellikle ilk kez vize başvurusunda bulunacakların profesyonel bir yardım almalarını tavsiye ederim. Şunu da itiraf edeyim, İngiltere vizesi bir Schengen vizesine göre süreçleri daha uzun ve meşakkatlidir. Peki İngiltere vizesi almak zor mu diye sorarsanız cevabım şu olabilir. Hani tıp biliminde söylerler ya, hastalık yoktur, hasta vardır diye. Benim sektörüm için de şunu söyleyebilirim. Zor vize veren ülke yoktur. Vize almasının zor olduğu başvuru sahibi vardır. İngiltere'ye dönecek olursam, İngiltere vize başvuru sahibinin seyahat geçmişinin olup olmadığını çok önemser. Geçmişte bolca seyahati olanların hiç seyahati olmayanlara göre vize alma ihtimali çok daha yüksek olacaktır.
Ben Ayşe Şimşek. Bu videoda İngiltere vizesi hakkında bilgi vermeye çalıştım. İngiltere vizesi hakkında bana sormak istediklerin varsa yorumlarda bana sorabilirsin. Aşağıya numaralar bırakıyorum. O numaralardan bize Monavisa'ya ulaşabilirsin. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsin veya ofisimizde bizi ziyarete gelebilirsin. Lütfen kanalımızı takip etmeyi, bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yakın tarihte İngiltere vizesi başvurusunda bulunacak olan arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye değin. Hoşça kalın.